Artık büyümeye başlıyorsun canım.
I'm just a kid who's 4. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With mommy and daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me!
Caillou'nun safarisi.
Bir zebra. Ayıcık, kartlarımı gördün mü?
Görüşürüz. Hı hı. Hı?
Baba, kartlarımı gördün mü?
Belki Rosie onlarla oynuyordur.
Aa, orada bir tane var. Aslan.
Ver, kutunu düzelteyim.
Caillou hayal kırıklığına uğramıştı.
Aa,
Kartlarıyla oynamak istiyordu.
Tatlım, kartlarını mı arıyorsun? Balinayı nerede bulabileceğini biliyorum.
öyle mi anne?
Hayatım, onu banyoda gördüm.
Aramak çok heyecanlıydı. Balina kartı nerede olabilirdi?
Evet, onu buldum. <laughs> Teşekkür ederim Rosie.
O benim.
Hayır Rosie. Ah, o benim.
Caillou kartların olduğu kutuyu Rosie'ye vermek istemiyordu. Onunla o oynuyordu.
Caillou.
Neler oluyor bakalım burada?
Kartlarla oynama sırası bende anne.
Hala bir sürü kart eksik gibi görünüyor.
Onları bulabilirim.
Belki Rosie de senin safarine katılabilir canım.
Evet. Peki safari de nedir anne?
Bir safariye çıktığın zaman hayvanları görmek için etrafına çok dikkatlice bakarsın hayatım.
Caillou bu fikre bayılmıştı. Arayacağı eksik kartları...
Bak. Bu bir yılan.
Caillou ve Rosie etraflarına dikkatlice bakıyorlardı. Hayvanlar nerede ortaya çıkacaklardı acaba?
Buldukları hayvanların taklidini yaparak eğleniyorlardı.
Bir timsah. Wow!
Caillou timsahları çok severdi. Çünkü onlar büyük ve güçlüydü.
Hadi bakalım, akşam yemeği hazır.
Ama Caillou ve Rosie safarilerine devam etmek istiyorlardı.
Hadi gel Caillou. Oynamaya sonra devam edersiniz.
Ben Caillou değilim. Ben bir timsahım.
Gerçekten mi? Bu çok kötü çünkü Caillou en sevdiği yemeklerden birini kaçıracak. Hamburger.
Hamburger mi? Aa, bak baba. Gerçekten benim.